Merhaba arkadaşlar, Forum Sayfa Cevapları YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizinle üçüncü Sınıf Hayat Bilgisi kitabı Pasifik Yayınları sayfa yüz yirmi altı yüz yirmi yedi işleyeceğiz. Ülkemin yönetim şeklini bilirim metni cevapları. Soru: Sizce Cumhuriyet Bayramı'nı neden kutluyoruz? Fikirlerinizi söyleyiniz. Cevap: Cumhuriyet Bayramımız Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin yirmi dokuz Ekim bin dokuz yüz yirmi üçte tarihinde devletimizin rejiminin Cumhuriyet olduğunu ilan etmesinin ardından anısına her yıl yirmi dokuz Ekim günü coşkuyla kutladığımız bir milli bayramdır. Peki biz neden bugünü coşkuyla kutlarız? Çünkü Cumhuriyet olursan egemenliğini kendi elinde tuttuğu ve bunu belirli süreler içinde seçimlerle milletvekilleri aracılığıyla halkın katkı sağladığı özgür düşünce, özgür yaşam, din ve devlet işlerinin birbirinden ayrıldığı, haber alma ve okuma özgürlüğünün olduğu, canlı hayatının devlet garantisi altında olduğu hukuk devlet rejiminin benimsendiği rejim sistemidir. Cumhuriyet sayesinde insanlar daha özgür, daha fazla haklarına sahip çıkmayı öğrenmişlerdir. Bundan dolayı yirmi dokuz Ekim Cumhuriyet Bayramı biz Türk milletinin en önemli bayramlarından bir tanesidir. Çünkü millet olarak kendi kendimizi yönetme hakkımızı elde etmişizdir. Cumhuriyet ve demokrasi ile kazandığımız bu hak ve özgürlükleri kullanırken öncelikle vatanımızın ve milletimizin çıkarlarını göz önünde bulundurmalıyız. Kendi haklarımız gibi başkalarının da haklarını kullanmasına saygı göstermeliyiz. Ülkemizi ve milletimizi sevmeli, Cumhuriyeti korumalıyız. Soru: Aşağıda verilenleri okuyunuz. Cumhuriyet sayesinde sahip olduğumuz hakları işaretleyiniz. Cevap: bir. on sekiz yaşına gelmiş herkesin milletvekili seçilme seçme hakkı. iki. İlkokuldan sonra okula gitmeme hakkı. üç. Yeteneklerimize göre istediğimiz okula gitme hakkı. bir. Ülkemizin yönetim şekli nedir söyleyiniz. Cevap: Ülkemizin yönetim şekli cumhuriyettir. Cumhuriyete kolay bir şekilde kavuşmadık. Cumhuriyete geçmeden önce Osmanlı Devleti yıkılmadan önce de bu yönde adımlar atılmıştır. İlk olarak yirmi üç Aralık bin sekiz yüz yetmiş altıda Kanuni Anayasası'nı ilan eden ikinci. Abdülhamit Han bir meşrutiyet ilan etmiş oldu. Bu sayede ilk defa Osmanlı Devleti bir anayasa hukukuna kavuşmuş oldu.
Yeni de demokratik sistem birinci Meşrutiyet dönemi mevcut anayasaya dayanarak kısa bir süre sonra siyasal sisteme askıya almıştır. Birinci Meşrutiyet'in askıya alınmasıyla buna karşı tepki oluşturan bir grup ortaya çıkmıştır. Daha sonra İttihat ve Terakki adını alacak bu siyasi muhalif yapı uzun süre örgütlenerek mücadele etmiştir. İkinci Meşrutiyet'in ilanı yirmi üç Temmuz bin dokuz yüz sekizde gerçekleşmiştir. Birinci Dünya Savaşı boyunca İkinci Meşrutiyet Meclisi mebusun görevde kalmıştır. İstanbul'un işgali meclisin mebusanın dağıtılması ile Mustafa Kemal Atatürk Meclis Mebusan Başkanı'nın ve mebusları Ankara'ya davet ederek yirmi üç Nisan bin dokuz yüz yirmide Türkiye Büyük Millet Meclisi'ni açmıştır. Kurtuluş Savaşı'nı başarı ile idare eden ve zafere götüren Mustafa Kemal Atatürk yirmi dokuz Ekim bin dokuz yüz yirmi üç tarihinde devletin rejimini belirleyerek Cumhuriyeti ilan etmiştir. iki. Cumhuriyeti neden korumalıyız? Cevap: Cumhuriyet, hükümet ya da devlet başkanının halk tarafından belli bir süre için belirli yetkiler verilerek seçimle yönetim biçimidir. Egemenlik hakkı belirli bir kişiye veya aileye ait değildir. Monarşi eve ola karşıya karşı bir yapı sistemi vardır. Halkın kendi kendini yönetmesi anlamına gelir. Peki neden Cumhuriyeti korumamız gerekir? Cumhuriyet sayesinde insanlar kendi yöneteceği insanı kendiler belirler. Bu demek oluyor ki düşünce özgürlüğü bulunmaktadır. Düşünce özgürlüğü olduğuna göre istediğimiz hakları savunma özgürlüğümüz de vardır. Kendi hakkımızı savunma bildiğimize göre bir hukuk üstünlüğü vardır. Hukuk kurallarına göre yaşayabilen insanın ve yaşayan tüm canlıların garantisinin devlet olduğu bir sistem vardır. Her insan istediği inanca sahip olmakla hürdür. Din ve devlet işleri birbirinden ayrıdır. Yani kısacası eşit hak ve özgürlüklere sahip olmak istiyorsak, insanca yaşama hakkımızı elimizde tutmak istiyorsak, Cumhuriyetimize sahip çıkmamız gerekir. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadar. Aklınıza takılan soruları bizimle yorum kısmında paylaştığınız için, forum sayfa cevapları nokta com sitemizi aşağıdaki tıklayarak bizi ziyaret ettiğiniz için, beğendiğiniz ve abone olduğunuz için, bizi dinlediğiniz için teşekkür ederiz. Çok güzel geçsin dersleriniz.